Herkese merhabalar, Planner Sims'e hoş geldiniz. Stray'in 4. bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız bir tane arkadaş bulmuştuk kendimize. Ve o arkadaş, küçük arkadaş bize burayı açtı. Ve bize sürekli yardım ediyor. Bakın görüyorsunuz, anahtar var, ben hallederim diyor. E ile konuşmaya devam ediyorsunuz. E harfiyle bir şeyleri almaya devam ediyorsunuz. E harfini çokça kullanıyorsunuz. B12 konuşurken cümleleri ilerletmek için E'ye basıyorsunuz. Şarjın şimdiden azaldı. Buraya gel. Tamam. <laughs> Ne oldu, daha yeni tanıştık, hemen şarjın niye azalıyor? Neyi takıyoruz? Nerede? Aa, yelek verdi bana. Onu demek ki orada taşıyacağız. Tamam da bu adamın sürekli şarjı bitiyor. <laughs> O ne olacak? Evet. Bu sırt çantası senin gibi küçük dört ayaklılar için tasarlandı. Evet. Şu E ile ilerlemeye bir alışalım. Çok mu rahatsız? Tabi biraz rahatsız. Tabi. Tabi bir miktar tabi. Anahtarı dijital formatlayıp sırt çantanı yükledim. Vay. Sağ ol birader. Sağ ol. Sağ ol. Tab ile envanteri aç. Burada çantada ne olduğunu görüyorum tab'le. Okey. Anılar. Allah, anı ne? İlginç. Tamam. Kolay iş. Easy peasy. Kolay iş. Merak ettiğim bir şey olursa sana göstereceğim. Okey. Ya da başkalarına, birilerine denk gelirsek tabii. Şimdi çıkalım şu daireden. Hadi çıkalım. Ben pek anlamadım ne göstereceğiz sana dayıcım ama çıkalım. Çıkalım dedin, çıkarım. Şimdi biraz zor mu yürüyor benim çocuğum? <laughs> Biraz ufak bir zorlanıyor mu? Hala biraz. Ha, bak. Bak. Aç diyor E ile. Koyduğumuz dijitali koyacak oraya. Kullanılacak öğe. E ile seç. İlk E'mizi kullandık. Bir dakika, ilk E'mizi kullandık. Çok heyecanlıyız. 2 ile fener aç. Ha, bu B12 fener işine de yarıyor. Çok güzel. Muhteşem, muhteşem.
Sayı kodu kullan. Gene aynısını kullanacağız mı? Ha, kod ne ki? Kod ne arkadaşlar? Hı? Bana kalırsa şu duvardaki sayılardan birkaç. Ben şimdi bunları 04 76 09. Bir dakika yaz. Ha, fotoğrafını çektim. Bir dakika. Ha. 78. 40 kaç o? 24 66 08 94. Bunlardan biri. Çünkü etrafta fener aç dedi. Yazı falan var. Bunları deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ama o 40 şuradaki soldaki olabilir mi oğlum? O biraz uzun geldi bana. Şu ilk şunları deneyeceğim. Deniyoruz. E ile yazıyoruz hepsini. İlk olmadı. Bu arada ben fotoğrafını çektim. Fotoğraftan yazıyorum. Ayrıca burada sıfır yok. Bazı sayılarda sıfır var. Demek ki sıfırlılardan biri de değil. Hayda. Zaten orada sıfırlıların... Acaba sıfırsız mı denemem lazım onları? Ama sıfır yerine ne koyacağım? Hepsini her türlü deniyorum işte. Yemedi. Bunu da deneyeceğim. Sayı kodumuz yok şu an elimizde arkadaşlar. İçerideki odaya geçtim. İçerideki odada duvarda yazan sayıyı şu an fotoğrafını çektim ve onu yazacağım. Orada bir tane sayı vardı zaten. Büyük ihtimalle budur. Keşke ilk bunları denemeseydik. Vakit kaybettik biraz, olsun. 3748 buradaki kodumuz. Eğer aramak istemezseniz 3748 yazıyorsunuz. Q ile giriyorsunuz. Bir türlü bölüm değişmedi, farkında mısınız? Hala aynı bölümdeyiz. Şu sepete binelim. Çok belli çünkü. Vay şuraya bak. Şu uzaktaki asansör önemli bir şeye benziyor. Yukarı çıkmanız gerek biliyorum. Okey. Ama şu belli yani asansör mekanizması. Şimdi oradan bir inelim. Bak direkt şapkadan space çıkıyor. Yani bir noktadan sonra alışıyorsunuz neye yönlendirmeye çalıştığınız size. Yani buralar çok karışık ya.
Aşağıda her yerde o böceklerden var. Görüyor musunuz? Kırmızı kırmızı. Space. Atladık, evet. Şimdi ne yapacağız? <laughs> B12. <laughs> Bakalım. Ah, ne oldu? Ah. Burayı biraz hatırlıyorum. Dış dünya. Daha önce oradaydım gibi geliyor bana. Burası geldiğin yer mi? Ya acaba öyle bir soru soruyorsun ki şimdi geldiğin yer mi? Nereye kastediyorsun? Köyümü mü kastediyorsun? Dünyayı mı kastediyorsun? Şu kartpostal duvar resmi oyundan alınmış. Yanımıza alalım hadi. E ile alalım. Tamam. Yeni öğe alındı kartpostal. Okey. Bu anılar neden var ki ben? İşte ben de onu anlamadım. İlk açtığımızda inventory'de anılar kısmı vardı ya. Devam edelim hadi. Edelim bakalım. Senin kafana uyuyoruz ama. <laughs> Dur bakalım. Dur bakalım. Ha, %3 bakın. Bir tane anı kurtardım. %3 kurtarıldı. Demek ki böyle kartpostal falan toplayacağız duvarlardan. Bu anı hatırlayacak. Bu B12. Hani hatırlamıyorum falan diyor ya. Neresi burası ya? Paldır küldür gidiyoruz ama. Her zamanki düsturumuz nedir bu oyunda biliyorsunuz. Space gördüğün yere yapıştır. Space gördüğün yere acımadan yapıştır. Da o kapı açık değil. O ne olacak? Dur şimdi bir dakika. Bu B12 bize nereye gideceğimizi de gösterse ne kadar güzel olmaz mı? <laughs> Oyunun hiçbir amacı kalmasın. <laughs> Ah. Çok büyük ya. Şehir çizimi falan çok büyük ve biraz karışık tabii. Çözeceğiz yani. Onu da çözeceğiz bir şekilde. Ne yapacağız? Da bu kapı açık değil arkadaşlar. Nereye tırmanabilirim? Karşıda atlanacak çatı. Ha, aşağısı varmış. Buradan nereye? Bir şey seviniyor. Ha, tamam. Bir tık aşağısını görmeyince bir yere sıçrayamıyorsun sanıyorsun. Önce aşağı sonra paralel devam. Devam.
Çöplerin içinde. Dur bakalım, ileriyi gösteriyor ok ve solda bir kayıt oldu. Heh, gene asansör. Bu asansör sistemi çok iyi. Oturuyorsun. Oh, geze geze. Teleferik. <laughs> Ay bu böcekler gene burada. Ben onların içine nasıl ineceğim? Aa! Nereye gideceğim? Tamam, ben o kısmı geçtim arkadaşlar. 700 kere sizi tekrar aynı şeye sürüklemek istemiyorum. Buradan devam. Şimdi onları bir şekilde geçtim. Yine left alt, left shift işte söylemiştim bir önceki bölümde. Onlara basarak ekranda da tekrar yazıyor zaten. Bunlar kim ya? Geçen de konuşmuştuk bir robotla, hatırlıyor musun? Yani konuşamamıştık da. Yani gelmişti. Bizim bunlardan kaçmamız mı gerekiyor? Bunların şeyi mi bunlar? Robotlar. Bu böceklerin tarafında mı yoksa bizim tarafta mı bu? Şimdi herkes tarafını belli etsin arkadaş. Ben şimdi bu böceğin bana düşman olduğunu anladım. Robot neci? Herkes bunu söylesin, ben de ona göre oyunumu oynayayım. Kim ak kim kara bileyim. Ben böyle ortada gri işler... <laughs> Böceklere çok sinirlendim az önce. 15 kere falan evet. Tamam, abartmayayım. 15 değil de bir 10 kere mutlaka denedim. Of. Aa. Şey yapacak mı bunlar? Aa, kayboluyorlar. Kapı açık değil. Devam. Nereye gideceğim? Bak bar var burada bir tane. Heh. Ay ay ay, videolar girdi bir saniye. Yakın çekim yürüyorum. Dur bakalım. Bu robotlar düşman mı bize? Bana bak bak, hareketlere bak. Gel gel diyor gerçi. O hepsi kaçıyor. Ne oldu? Şimdi robotların mekana geldik ama hala çözebilmiş değilim. Bunlar ne tarafta? Ama böceklerin tarafında olsa direkt saldırır. Niye konuşmaya çalışsın? Bizimle bir iletişime geçmek istiyor. Ben onun farkındayım. Gideyim mi? Gerçi gitmeyip ne yapacağım? Git. Korkuyorum. Ha, tanış. Tanış. Tanış bakalım. Ne diyorsun ya? İnşallah vallahi. İnşallah. Kendilerine özgü bir dilleri var gibi görünüyor. Onu anladık B12'cim, evet.
Zerk değilsin sen. Türüne aşina değilsen muhafızmış bu. Köyümüzde gezebilirsin. Kimseyi yemedi. Ha, bunlar tamam. Bunlardan bize zarar yok. Bunların köyü. Bu böcekler de zörk. Onu ben okudum. Onların adı zörk bu oyunda. O böcekler zörkmüş. Ha, bunlar da zörklerden korktuğuna göre demek ki tamam. Aynı tarafta olmamız gerekiyor. Düşmanımın düşmanı hesabı. Dur bakalım. Ne oluyor? Herkes bir ortaya çıktı. Allah Allah. Ne yapacağım şimdi? Ne tarafa gideceğim? Muhafıza konuşunca aynı şeyi mi söylüyor? Neye ihtiyacım var? Kartpostal mı göstersek? Dış dünya resmi saçmalık. Asansör çalışmıyor. Buradan çıkmanın imkansız olduğunu bilir. Onların da hepsi göçtü gitti artık. Momo dışında hepsi. Momo kim? İstersen onunla da bir konuş ama çıkıp gitmekten vazgeçti artık. En iyisi de bu zaten. Turuncu neon tabelalı binanın üst katlarında yaşıyor. Hayda. Nasıl çıkacağım oraya da Momo'yu bulacağım ben dayı ya. Öf. İste. 1'e bas B12'den iste bakayım. Ne diyecek? Tamam. Peki. Evet öyle söyledi. Ya, tek kişi Momo. Tamam. Çok iyi diyorsun, çok güzel diyorsun da o kadar yukarıdaki neona bak Allah'a sen bu kadar yukarıdaki neon tabelaya ben nereden çıkayım? Zaten köye yeni gelmişim ha. Nereden çıkayım? Bu ne yapıyor? Roşe. Bitkilere bakıyorsun. Peki. Roşe. Daha çok dolanırsın sen böyle. <laughs> Biz ufak bir kalayla sen daha çok dolanırsın böyle. Tamam, bitkilere bakarsın, başa döndün. Peki.
Buradakiler bir şey biliyor mu acaba? Masaya çıkalım. Çıkamadım. Aa, buna şey sürtünme komutu var. Ayağı sürtünme, tam kedi oyunu ya, kıyamam. Dur dur şu yerdeki halıya şey yapalım. Tırnaklarımızı. Bak hepsiyle konuşabiliyorum galiba. Hepsinde yuvarlak çıkıyor. Tanış Johan. Yapıyor Johan. Hepsine kartposta ha. Tuhaf görüntülerle meditasyonumu özür dileriz Johan. Şuna gidelim. Öbürü konuşmuyor mu? Onda bir şaka yok. Tamam. Tanış. Ancayla. Nereden çıkacaksın ki oraya? Hiçbir şey yok orada. Buna da gösterelim. Momo'da böyle resimler vardı galiba. Dayım, Momo'yu bulabilsek, yani Momo'nun olduğu yere nasıl çıkacağımı bir konuşsanız da bana. Anca böyle şey şey konuşuyorsunuz, umutsuz umutsuz konuşuyorsunuz. Tıkılmışsınız kalmışsınız buraya battaniyelerle. Ronin. Asansöre binebileceğini mi sandın gerçekten? Üstelik yarın 774'üne basıyormuş. Ne güzel bir hayal, hayalden ibaret olması ne yazık. Ya siz benim içimi mi şişireceksiniz dayı? Dayı bak ben buraya ciddi bir münasebetle geldim. Ay vah vah çıkamazsın, vuh vuh yapamazsın. Ulan biriniz de deyin ki sen genç adamsın yaparsın deyin ya. Biriniz de böyle konuşun benimle. Ha ben çok sıkıldım ha, bak buradaki 5 tane adamla konuşuyorum. Hiçbiri diyor ki aa çok güzel keşke gidilse de gidilmez de öldük de bittik de biz sonsuza kadar buradayız. Vıh. Çevir. Duvardaki çevir dedim ama. Hello. Çevire geri dön. Çeviremeden atladık. Dur. O duvarda ne yazıyor okumamız lazım. Vallahi içimi şişirdiler ya. Şimdi şey çıkmıyor. Çevir çıkmıyor. Çevir niye çıkmıyor şu an? Heh. Kadim öyküler bir yıl... Ne? Bir dakika. Ay nasıl yukarı çıkar? Heh. Kadim öyküler bir yıldızdan atalarımız... Peki. Atalarımız. Ben de bir şey söyleyecek de yardımcı olacak sanıyorum. Ha, atalarımız.
Yok çıkamıyoruz, yok edemiyoruz. Başka bir şey söylediğin yok. Bak bir çeviri daha çıktı. Çoktan unutulup gitmiş atalarımız. Atalarımız, atalarımız. Ah atalarımız, vah atalarımız. Dur bakalım. Buralarda bir anı manı var mı bu çocuk hani anı topluyor ya bizim B12. Belki bir... Bununla konuştuk mu? Ayşe ile onunla konuştuk tamam. Ha ne yapacağım ben onu anlamıyorum. Sıkıntı orada. Bu renkleri yalnızca ataları... Ay atana da. Hasbinallah. Ben şimdi bu odadan çıkayım. Çünkü bak buraya zıplamamıştım. Burada da bir şey yok. Ay ne oldu be? Heh. Şu neon tabelaya bir yerden başlamak lazım. Yani bir yerden tırmanacağız. Burası neresi? Çöplük. Space nerede? Ay ne oldu? Vallahi bir korktum ha. Ama o tabelaya oradan yani biraz daha sağdan çıkmam gerekiyor. Ama nereden işte? Neyse dur şuraya bir gireyim. O kadar niyetlendik. Çevir. Pazar yeri. Peki. Burası bayağı köy. Bunlar insan gibi burada yaşıyor. Tamam. İncele. Merhaba pazar tüccarı. Ben sana bir şey, sen bana bir şey. Atalarımız antika. Ederi 3 kutu enerji içeceği. Ha bir şey almak için bir de başka bir şey. Ha buldum da, birini buldum da seninle takas edeceğim. İnşallah diyelim ya. Vallahi. Bak bunda bir sürü bir şeyler var. Elektrik kablosu. Tam takım kaliteli elektrik kablosu. Piyasada daha iyisi yok. Bunu bir süper ispiritol deterjana bırakırım sana. Kartpostal vereyim. Yok kabul etmem bunu. Alınmaca gününe. Alınacağım dayı, ticaret ya bu. <laughs> Ah. Bu ne? Not kağıdı incele. Ha, nota kağıdıymış bu, not kağıdı değil. Sana bir kutu enerji içeceği. Vef. Vef. Ben kendimi kaybetmişim. Sen enerji içeceği diyorsun ya. Şu aralarda bir şey bulur muyum kağıt mağıt?
Bir şey yok. Burada ne var? Ya gidemedim, takıldım. Hı. Orada bir şey çıktı az önce, gördünüz mü? Ha, tanış çıkmış, tanış. Tanış. Çöpte gizli hazinelere de baksan. Kartposta, masmavi gökyüzü, bir düşünsene. Sizin burada bu depresiflik, ben sana söyleyeyim, bulaşıcı. Bir tane mutlu adam yok. Anladım, burada takılmış kalmışsınız da. Şimdi ben çözeceğim işi. Yardım etmiyorsunuz ki. Yok efendim gökyüzümüz, yok efendim maviliğimiz. Birazcık umutlu olalım ama ya. Hiç şey yapmıyorsunuz. Çıkamadım şuradan ha. Şunun arkasından dolaştığımda bir şey var mı diye zorladım da o yüzden. Vallahi kafam döndü. Neyse, olsa çıkardı artık şu dakikaya kadar. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. <laughs> Beynim döndü. Çöplükten devam edeceğiz. Görüşmek üzere.